あらあら。
Sodatta.
Selamlar, hoş geldiniz efendim. Kısa bir video olacak, çok uzun olmayacak. Ee, ufak ufak bilgiler vereyim dedim. Ee, son gelen Global Lab yaması ile ilgili. Beklediğiniz üzere e, on Haziran yaması ile birlikte artık Tier beş petler Global Lab'e geldi. Ee, bilgilerini, detaylarını daha fazla alabilirsiniz artık. Daha rahat e, size bilgi aktarabileceğim. Öncelikle Tier beş mevzusu nedir? Tier beş, e, Tier beş yaptığınız pet alfa pet oluyor. Yani baş pet diyebiliriz buna. E, Tier beş pet yapıldıktan sonra e, lider pet, yani o Tier beş pet diğer petlerden, diğer petlere etki olarak yüzde on beş toplama hızını düşürüyor. Yani toplama hızları artıyor aslında. Düşürüyor derken artıyor. Yani diğer petlerin, Tier dört olan diğer şurada gördüğünüz dört petin e, toplama hızı yüzde on beş artıyor. E, onun haricinde Tier beş pet mesela örnek verelim. Ne olsun? E, eşya düşürme petiniz. Sizin e, bu hangisiydi? Hangi petti o ya? Aa, bu kış kutup tilkisi. Kutup tilkisi. Kutup tilkisinin petinin eşya düşürme oranı yüzde dört. X yani aşama dört yaptığınız zaman yüzde dört eşya düşürme verir. Ee, eğer ki kutup tilkisini alfa pet yaparsanız eşya düşürme oranı yüzde dörtten yüzde beşe çıkacaktır. Ee, çok etki eder mi derseniz eder bence. Ne olur ne olmaz yapın, yüzdelik bir oran verdiği için e, iş yapar bence. Ee, yüzde beş diyelim kutup tilkisinden eşya düşürme aldınız. Burada mesela ne yapmış? Ee, gösterildiği üzere burada adam ağırlık limiti artışını sağlayan peti yapmış. Ee, onun katsayısını yükseltmiş diyelim biz. Ee, ondan sonra burada alfa peti seçtiğiniz için, yani bir alfa pet belirlendiği için artık bu düzende Tier beş pet e, hepsine burada göreceğiniz üzere yüzde on beş eşya düşürmeden artış vermiş. Yani eşya düştüğü zaman yerden toplama hızının artışını vermiş. Ondan sonra peki şimdi diyeceksiniz bu Tier beş pet'i nasıl yapacağız? Ee, abi eski bilgelik ağacına gideceksiniz. Bu güncellemesi geldikten sonra eski bilgelik ağacına gidiyorsunuz. Tier dört on level bir pet. Yani Tier dört olması lazım. Birinci seçeneği, birinci şartı. İkincisi de on level olması lazım bu petin. Ee, altmış level üstü karakterler kara ruhtan ya da O'dan alabiliyor bu görevi. Ee, aileye bağlı bir görev. Gerekli eşyaları var. Şöyle yapalım. Şuradan ee, bir tanesinin Türkçesini, çevirisini anlamamıştık. O yüzden İngilizce çevirdim. Sonra tekrar şimdi Türkçe, tekrar Türkçe'ye alıyorum. Ee, büyülü parça vereceğiz. Herhalde e, burada bir reaktif dediği herhalde bir reaktif, sıvı reaktif olabilir ya da başka bir reaktif olabilir. Ee, bir reaktif vereceğiz ve e, iyi hafif tüy. Bu gördüğünüz tüyden sekiz yüz tane vereceğiz.
Şimdiden stoklayın. O, o gün geldiği zaman çünkü bulamayacaksınız bu peti. Yani bu malzemeyi. Şimdiden stoklayın. Ee, peki bu iyi hafif tüyü nasıl elde edilir abi derseniz. E, hafif tüyü, burada gördüğünüz hafif tüyü e, yumuşak gugu kuşu tüyü ile süzme yaptığınız zaman bir ihtimal e, iyi hafif tüy verebilir. Yani veriyor ama normal hafif tüye göre daha düşük bir ihtimalle veriyor. Ee, aynı şekilde burada da var. Ya da iyi hafif tüye on tane hafif tüy koyarsanız sayısını arttırabiliyorsunuz. Ee, buradaki olay şu. Hafif tüyleri nereden toplayacaksınız? Hafif tüyler nereden toplanıyordu ya? Navarn'dan toplanıyor muydu hafif tüyler? Navarn Bozkırı'ndan. Harpilerden toplanıyor diye biliyorum. Ee, bu Karanda'dan çıkıyor diye biliyorum. Karanda'dan alınabiliyor. Ee, bu neymiş? Üstün hafif tüy. Bu ayrı bir malzeme. Yani anlayacağınız iyi hafif tüyleri e, gidip M P şey spotlardan toplamanız gerekiyor. Ya da merkez pazardan çekebilirsiniz. Bu da bir ihtimal. İkisini de yapabilirsiniz. Ee, hafif tüyünüzü ayarladınız. sekiz yüz tane iyi hafif tüyünüzü ayarladınız.
Peri tüyü de varmış.
Efendim?
Peri tüyü de varmış.
Ferri tüyü mü? Tamam. Ee, hafif tüyle ferri tüyü mesela işlediğiniz zaman da veriyormuş. Süzme yaptığınız zaman. Tüyleri topladınız, reaktif topladınız, büyülü parçayı topladınız. Basit kimyayla kralın tüyü adlı bir eşya yapıyorsunuz. Bu kralın tüyü adlı eşya ile birlikte e, gidiyorsunuz bu eski bilgelik ağacına, tier dört aşama tier dört on level petinizi koyuyorsunuz ve kralın tüyüyle bunu birleştiriyorsunuz. yüzde yüz şansla geçiyor. E, geçmez diye düşünmenize gerek yok. E, ama Tier beş yaptığınız bir peti Tier dörde geri çeviremiyorsunuz. Bunu iyi düşünün. Yani o pet Tier dörde geri düşmez. Ee, büyüme reaktifi de e, bu dediğimiz reaktifi de eski ay satıcısından tanesi altmış milyon gümüş diyor. Yani altmış M'den alacaksınız. on tane dediğine göre altı yüz M yapar. Ee, malzemeleri alıp basit kimya yaptıktan sonra kralın tüyünü alıp görevle bunu Tier beş yapıyorsunuz. Tier beş olan petin görüntüsü değişmez. Bunu da e, aklınızda bulundurun. Burada bize örnek vermiş. Diyor ki beceri X P yüzde dört veriyormuş normalde. E, kralın şey lider pet yapmışlar. Yani tier beş pet yapmışlar. yüzde beşe çıkmış. E, mesela H P yüz veriyormuş. E, yüzde yüz yirmi beşe çıkmış. Yani yüz veriyormuş, yüz yirmi beşe çıkmış pardon. E, <clears throat> kaptan veya kaptan pet, yani bu tier beş petin yapılma sınırı yok. Yani yapabilirsiniz ama tek seferde dışarı çıkarılma sınırı var. Tek bir tane çıkarabiliyorsunuz. Ee, beşinci nesil yani tier beş petler için önemli diyor. Sadece büyük bir pet dışarı çıkılabilir. Yani sadece bir tane dışarı çıkarabiliyor. Ee, dördüncü nesil petler ee, olmayacağı için bu nedenle ganimet elde etmeyi zorlaşmıyor. Ha.
Çıkarabilecek başka evcil hayvanlar olmayacağını ve bu nedenle ganimet elde etmeyi zorlaştıracağını unutmayın. Ha. Şimdi sizin burada iyi karar vermeniz gerekiyor. Yani ağırlık limiti mi alacaksınız? Ee, ne bileyim eşya düşürme mi alacaksınız? Bunu çok iyi karar vermeniz gerekiyor. Çünkü bu yapacağınız şey, mesela ağırlık limiti yaparsanız eşya düşürmeyi arttıramayacaksınız. Ya da eşya düşürme yaparsanız ağırlık limitini arttıramayacaksınız. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Oradan e, kendinize uygun olanı seçmeniz gerekiyor. Aa, timsahlarda okyanustaki spotlar için iyileştirme yapıldı. Tekrar ayarlama yapıldı bunlara. Buraları geçiyorum fazla uzatmadan. E, çünkü okyanusla uğraşan arkadaşlarımız için okumak isterlerse e, Global Lab'in sitesine girip buradan okuyabilirler. E, ekstra bir değişiklik yok. Nova'ya yeni kostüm geliyor yakın zamanda. Nova'nın kostümü de ben çok beğendim açıkçası. Yani şöyle söyleyeyim. Bir saniye. Olması gerekiyordu bende herhalde. Bakalım. Aynen. Şunu açalım. Aynen. Burada göreceğiniz üzere Nova'nın yeni kostümü. Ee, dikenli mikenli böyle. Yani olması gerekiyordu artık. Bu karakterde bir sevgi gösterilmesi gerekiyordu bir Nova sever olarak. Gelmesi gerekiyordu. Ben beğeniyordum bu karakterin. Normalde Sefiyas'ını çok beğeniyordum. Bir de Kibelius'u. Ama iki kostüm arasında gidip geliyordum ya da Laorzeka giyiyordum. Artık bana bir seçenek daha çıkmış oldu. Ee, umarım Nova oynayanınız varsa aranızda inşallah vardır. Ee, <laughs> kostümü nasıl bulduklarını yorumlarda belirtmesini isterim. <clears throat> Onun haricinde ekstra bir şey var mı diye bakıyorum. Aa, ekstra bir şey. Ha, merkez pazardaki bazı fiyatlar değiştirildi. Merkez pazardaki bazı, fark ettiniz mi bilmiyorum. Pazara koyduğunuz ışık taşlarının envanterinize geri geldiğini görmüş olabilirsiniz. Kontrol etmenizi isterim. Satışa koymuşsunuzdur, unutmuşsunuzdur. Bir bakın merkez pazar deponuza geri düşmüşlerdir. Çünkü fiyat değişiklikleri falan oldu. O yüzden geri yollandı bu eşyalar. Lütfen bir kontrol edin. Ona göre tekrardan pazara koyacaksanız koyun. Ee, yemek buff'ları. Bunu değinmem gerekiyor. Nerede? Aynen. Ee, yemek buff'larında efendim? Burada basit kron yok herhalde. Şöyle yapalım. <laughs> Burada e, bazı yemeklerin, bakın burada bizim bildiğimiz o basit krondan falan bahsetmiyorum. Bazı yemeklerin, özel buff veren yemeklerin süreleri e, arttırıldı. Yani kırk veya kırk beş dakika olan yemek süreleri altmış dakika, bir saate sabitlendi. yetmiş beş dakika olanlar bir buçuk saate sabitlendi. yüz on dakika veya doksan dakika olanlar da iki saate sabitlendi. E, ve iki saatlik olan e, yemeklerde burada göreceğiniz üzere, tabii Türkçeleri yanlış, e, İngilizceleri ve Türkçeleri yanlış çünkü Kore'den çevirme yapılıyor direkt. Şuradan bakalım isterseniz daha net bir e, özel Calpheon, şey, özel Valencia yemeği falan, bunlar iki saatlik süresi e, iki buçuk saate çıkarıldı. Yani yemekler değiştirildi. Artık e, Bence biraz geç kalındı ama iyi oldu. Bir de oyunda bu Liana'nın e, eşya çantasında bir de sıkıntı vardı herhalde. Buradan mesela büyülü malzemelerle Naru, şey, Manosları falan değiştiremiyordunuz herhalde. Onlar hakkında düzeltme yapıldı. Manşun Voodoo bebekleri artık e, toplu açılabiliyor. Parti olarak açılabiliyor. Beşli şekilde. Onu da eklemesi yapıldı. Ee, bakalım Elvia, şey, Elvia değişiklikleri var. Calpheon'daki ilgili. Evet, burayı şöyle yapmamız gerekiyor. Şimdi Gayfin Raşa yeraltı. Benim main spotum. Ee, Kapras taşı elde etme olasılığı öncekine göre bir buçuk kat arttırıldı. bir nokta on beş kat arttırıldı. Ee, Kadim ruh tozu elde etme... Ee, yo bir dakika şey. Yıkım ruh taşı. Yıkım ruh taşı artık elde edilebiliyor. Gayfin Raşa'dan e, veliniz için yakıt olarak kullanabilirsiniz. Ee, bakayım. Elkar elde, elde etme olasılığı. Bakın Elkar fiyatları inanılmaz düşüktü. Bunun artık bir etkisi olacaktır. Çünkü çok fazla Elkar atıyordu ve bunu dengeleyecekler. Fiyatlarını, merkez bankadaki fiyatının artışı isteniyor çünkü. Ee, Elkar'ın elde etme olasılığı bir öncekine kıyasla, yani mevcut yamaya kıyasla yüzde yetmiş beş düşürüldü abi. yüzde yetmiş beş daha az ve e, Elkar elde edeceksiniz. Ee, Krakdal'ın köken taşı herhalde bu. Aynen. Krakdal'ın köken taşı yüzde seksen beş oranında azaltıldı. Ee, orman öfkesi yüzde altmış dokuz azaltıldı. Fiyatlar artacak. Dikkatli olun. Ee, ondan sonra bir parça parıldayan rüzgar mı? Bu nedir ya? Bunu bir düzeltelim, normaline alalım. Burayı anlamadım. Yalan yok. Saf orman nefesi var şurada. Ee, onun elde etme oranı yüzde altmış dokuz azaltıldı. Valla burayı anlayamadım. Herhalde bu ış, parıldayan ışık taşı rüzgarın elde etme olasılığı yüzde elli iki azaltılmış. Zaten çok fazla atmıyordu. Çok nadir atıyordu. O da değiştirilmiş. Ee, binicilikle ilgili değişiklikler var. Bazı karakter, bazı e, nasıl söyleyeyim size? Belli bir seviye üstündeyken oto koşmayı falan açabiliyordunuz. Hızlı koşuyu falan açabiliyordunuz. Bunu e, düşürdüler. Bir altı düşürdüler. E, yani zanaatkardan profesyoneli falan tarzı. E, burada yeni görevler, yeni görevler ekleniyor. Yeni görevlerle ilgili değişiklikler var. Calpheon Elvia'sı ile ilgili ufak ufak değişiklikler. Artık e, şöyle söyleyelim. Oyun ufak ufak e, değişikliklere gidiyor. Bunlar köklü değişiklikler. E, bunlara dikkat etmeniz ve bunlara göre kendinizi hazırlamanız gerekiyor. Anlattığım gibi videoda söylediğim bazı eşyalar var. Bu eşyaları şimdiden cebinize alın çünkü sıkıntı yaşayacaksınız. E, özellikle bu Tier beş pet mevzusunda.
Ne bileyim Galfin Rush'a dönen arkadaşlar, Elkarların ve Saforman nefesleri, ne bileyim Orman Öfkesi'nin fiyatları artacaktır. Birazcık cebinizde tutabilirsiniz. Bence sabırsız olmayın, hemen satmayın, bekleyin birazcık. Videoyu daha da uzatmayayım. Kısa bir video olacak dedim. Gene on iki dakika oldu arkadaş, bu nedir ya? Neyse. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenip yorum atabilirsiniz. Görüşlerinizi, fikirlerinizi de yazın tabii. Konuşalım, muhabbet edelim aşağıda. Kanalda ufak ufak artık e, bin yoluna doğru emin adımlarla gidiyor. Bakalım tekrardan kaç olmuşuz anlık olarak. Şu an dokuz yüz abi. Vay anasını be, dokuz yüz olmuşuz. Artık bine doğru gidiyoruz. E, sorularınız, görüşleriniz varsa lütfen yorumlarda belirtin. Eleştirilerinizi de lütfen yorumlarda belirtin. E, ben eleştiriye kapalı bir adam değilim. Sık sık bakarım, kontrol ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Vaktinizi aldıysam affola. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.